Yaziko. Günaydın.
Evet.
Sabah erkenden kalkmış gördüm seni. Saat daha altı buçuk. Hayırdır?
Tatile gidiyoruz ya.
Nereye?
Antalya'ya.
Antalya'ya tatile mi? Oo, o yüzden erken mi kalktık?
Evet.
Giyiniyorsun galiba. Bakayım, çoraplarını giymiş.
Ama bak aferin.
Hmm, daha da tam uyanamamışsın gibi. Sen de benim gibi erken uyanmayı sevmiyorsun galiba.
Evet.
Hmm, ama tatile giderken de hep uçaklar erken oluyor değil mi ya?
Bu arada bizim uçağımız o kadar da geç. Şimdi geç kaldık.
Geç mi kaldık?
Evet, geç kaldık.
Eyvah, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Gel bakalım. Bakayım. Oo, pembeler morlar var ya. Yıkılıyorsun, yıkılıyorsun. Ne diyordu baba? Yakıyorsun kızım, yakıyorsun ya. Hadi o zaman. Uçağa. Koş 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 koş. Havaalanında görüşürüz. Yaz ne yaptın?
Geldik ha.
Havaalanına mı geldin?
Evet, dayım, dayım bizi bıraktı.
Oo, dayım bizi bıraktı. Süper. Bavullarını da almışsın. Bebeklerini de almışsın. Şimdi bavullarını havaalanında verelim de bir rahatlayalım. Ondan sonra bir şeyler atıştırırız belki. Ne dersin?
Evet.
Git bakalım bir görelim seni. Bugün hemen gitsek de havuza girsek diyorum ya.
Ay biraz bekle ya, sabırlı ol.
Aa Yaz, bu taraftan gitmemiz gerekiyormuş. Bakayım bizim iki yüz on bir. iki yüz on bire gitmemiz gerekiyor. Uçağa mı? Aa, bu koridordan geçince uçağımıza mı gideceğiz?
Evet ama birazcık sabırlı olmam lazım.
Hayatım nasıl sabırlı olabilirim yani? Şu anda havuzu düşünüyorum. Seninle hemen Antalya'ya inelim.
Bu arada Antalya'da bir tane altı yeşil olan bir havuz var. O, o bayağı bir sıcak ama şeyde mavi birazcık soğuk. Orada bir de çocuk havuzu da var. Ama ben maviye gireceğim ama böyle derin olana.
Oo güzel. Planları da yapmışsın yani. Bir bakarız.
Evet ama
Sıcaksa maviye gireriz. Değilse normal sıcak havuza gireriz. Değil mi? Yaz uyudu galiba arkadaşlar. Uçağa bindik. Uçağın kalkmasını bekliyoruz ama Yaz galiba uyudu. Bakayım. Bakayım. Pek de uyumuş gibi de durmuyor ama. Allah Allah.
Aa, uyumuş gerçekten baksana.
Nasıl ya?
Allah Allah.
Yazcığım.
Şurayı şöyle yapsak, burayı böyle yapsak, burayı biraz böyle
Yazcığım. Uyumamış galiba ya.
Bakayım bir. Yazik, bir şey soracağım. Kemerini bağladın mı ya?
Bağladım.
Nasıl bağlanıyor şu kemer be? Nasıl açılıyor? Nasıl bağlanıyor?
Çek anne.
Böyle çıkıyor.
Evet. Çıkar bakayım.
Bak hayır şimdi ötekini çek şimdi.
Sayın yolcularımız, lütfen el bagajlarınızı yerleştirirken koridordaki girişe müsaade ediniz.
Nasıl bağlanıyor? Aman çok kolaymış be.
Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz.
Hmm. Bak Yaz, uçaktayız.
Dear passengers, please do not block the aisle when stowing your hand luggage in the overhead bins.
Ama birazcık da sıkıcı.
Thank you for your cooperation.
Birazdan birazdan uçağımız kalkacak ve Antalya'ya ineceğiz. Ondan sonra birazcık yolculuk yapacağız. Birazcık da otelimize gideceğiz. Ondan sonra ondan sonra ne? Havuz. Uçak yolculuğu nasıldı? Niye? E hep uyudun. Vallahi bir uyudun, bir de inerken uyandın. Nesi kötüydü? Boynun mu tutuldu biraz?
Tutuldu, bir de kulağım çok tıkandı.
Ha, bir de kulağın tıkandı. Güzel. Oo, arabanın da her yerini kapatmışsın. Güneş girmesin diye mi? Işıkları mı gör diye. Ha, anladım. O zaman otele. Işıklar da çok şahaneymiş.
Göstereyim bir de size şöyle bir şey.
O ne? Oo, suluk mu?
Ama bak bak.
Oo, kırmızı çiçekler, sarı çiçekler. Afiyet olsun.
Haber
Hadi o zaman öpüyoruz. Otelimize az kaldı.
Bıyığım oldu. Bıyığım çıktı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz baba? Otelimize geldik ve ben şu an üst kattayım. Hemen aşağı iniyorum.
Ya dur ben bir üst kata gideyim önce. Bir gösterelim üst kat nasılmış. Bakayım. Oo ya süper. Bir tanesi senin, bir tanesi benim olur bunun ya. Çok güzel bir odaymış.
Evet sen.
Bakayım. Ya tekli tekli, ikili iki yatak var.
Evet.
Evet. Aa Yaz gel aşağı inelim. İn bakayım bir aşağı.
Önce ben ineyim.
Balkonu da var galiba. Evet. Oo Yaz. Kocaman da bir balkonu var yahu. Oh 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 Yaz. Bu balkonda top oynarız ya. E hadi o zaman Yazcığım. Bence bir an önce soyunalım. Ee, plaj için hazırlanalım. Havuz için hazırlanalım. Haydi. Evet artık tatile geldik ve Yaz işte ilk havuza giriyor. Huhu.
Yaz. Tatilin başladı.
Evet.
Geç geç. Tatilin başladı resmen. Mutlu musun? İlk havuzuna girdin. Su nasıl su? İyi mi? Sıcak mı? Serin mi? Hadi o zaman ben de geliyorum yanına. Allah daldı ya daldı. Oo. Bir, bir yüz bakayım. Sen yüzmeyi unuttun mu? Hadi bir yüz bakayım. Vay çok iyiydi be gerçekten.
Hadi gel.
Harika, tamam ben de geleceğim.
Atlama.
You know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come now, follow my lead. Come, come now, follow my lead. Follow my lead. I'm in love with your body. Last night you were in my room.